Selamünaleyküm dostlar. Ee, Modern Dünyayla Sohbet
Bunu unutuşum buraya bakışım.
hepiniz hoş geldiniz efendim. Evet. İlahiyat T V olarak yepyeni bir mecrayla, yepyeni bir kanalla karşınızdayız. Bu kanalı kurmaktaki amacımız e, farklı kültürleri, değişen dünyayı, modernizmi, gelenekselciliği ve farklı konuları farklı alanlarda ve e, kendi bakış açılarımızla aksetmeye, anlatmaya çalışacağız. Yorumlarımızı söyleyeceğiz yani bir nevi. Ne kadar sizin iç sesiniz oluruz bilmiyoruz ama e, sizler de bu anlamda kendi yorumlarınızı bizimle paylaşırsınız. Çok mutlu oluruz. Ona göre onun da üzerine bir konuşur, bir muhasebesini yapabiliriz. Evvelinde efendim programımıza başlamadan kendimizi tanıtalım. Ben Büşra.
Ben Rüveyda.
Ben Hira.
İlk konu başlığımız gelenekselcilik. Bunun üzerine konuşacağız. Önce bir tanımıyla ne olduğu üzerine bir fikir yürütelim dostlar.
Hı hı.
Ne diyorsunuz? Nedir? Neyin nesidir?
Yani gelenekselcilik benim e, müfredatımda, benim kendi zihnimde şöyle geçiyor. İşte Türk kültürünün çok eskiden tabii bu İslamiyet öncesi ve İslamiyet sonrası bugüne kadar gelen işte bazı davranış şekilleri, işte e, bazı inançlarımız, şu an batıl dediğimiz ya da bidat dediğimiz ya da işte İslam'a uygun olan bazı değerler bütünü aslında gelenekselcilik benim için.
Hmm. Hmm.
Ek olarak söyleyebileceğimiz çok geçmişten beri gelen toplumda meşrulaşmış davranışlar.
Hmm.
Bazı davranışların ayıplanması, bazı davranışların ise e, övgü alması.
Hmm.
Bunların da e, topluma yansıma biçimi gibi değerlendirebiliriz.
Hmm. Aslında geçmişten günümüze yansıyan hal ve hareketlerimiz, davranışlarımız, sözlerimiz, değerlerimiz diyebiliriz aşağı yukarı.
Evet.
Tamam, aşağı yukarı bu konuda hemfikiriz. Asıl burada mevzu şu dostlar. Ne kadar gelenekselciliyiz, ne kadar gelenekselciyiz, ne kadar onu bugüne uyarlayıp yeni bir e, bir şey izim çıkardık ortaya. Ki işte şu anda bu çağda buna modernizm diyoruz ya da çağdaşlık diyoruz. Bunlar üzerine bir konuşacağız ama konu konu gideceğiz. İlk konumuzu söylüyorum, açıyorum gençler. Aile kurumu.
Hmm.
<clears throat> Efendim, e, bu gelişen <laughs> dünyada <laughs> aile kurumunu nasıl yorumluyorsunuz? Ne kadar örfümüze ait bir aile portföyümüz var anne baba evlat ilişkisinde? E, ne kadar e, bu gelişen çağda teknolojiyle beraber aileye bu durum nasıl yansıdı? Bunun üzerine biraz konuşalım.
Buna biraz şöyle bakmak lazım ya. Ee, işte aile kurumuna bakıyoruz.
Hı hı.
Bu anlamda ne kadar gelenekselciyiz diyoruz ama mesela İslami bakış açısıyla mı yoksa kültürel anlamda örnek veriyorum.
Hı.
Karadeniz'de aile kurumu şöyle. İşte Doğu tarafında aile kurumu böyle.
Aslında olay şu. Türk aile yapısını konuşuyoruz. Şimdi biraz Türk aile yapısının bir spesifik bir anlamı, bir başlığı var ama biraz o da değişti.
Gibi genel, evet.
Hmm.
Eee, biraz daha bir Amerikanvari aile yapısına dönüşmüyor değiliz bir yerde. Ama bir sabit bir Türk aile yapısı da var. Yani işte babanın aile reisi olmasıdır, işte annenin aile içerisindeki rolü olur, işte çocuklar arasındaki iletişim vesaire. Bu evet bazı şeyler sabit ama bazı şeyler de değişti. Baba kız ilişkisi mesela ya da işte karı koca arasındaki ilişki, muhabbet. Bu konu üzerinde ne kadar
Ya da mesela geniş aileden biraz, biraz daha işte çekirdek aileye dönüşmek.
çekirdek aileye dönüşümüz.
Özellikle pandemiden sonra.
E, Türkiye bir İslamiyet öncesi sonrası bir de pandemi öncesi sonrası diye ikiye ayrılır. Türkiye gündemi.
T Ö P S şeklinde.
P S evet, evet. Milattan önce milattan sonra gibi bunu yapabiliriz gerçekten. Ama, e, genel olarak baktığımızda evet pandemiden sonra biraz daha globalleştik bence. Çünkü daha fazla sosyal medyaya gömüldük. Belki pandemi öncesi bu kadar çok bağımlı değildik abi.
Bireyselcilik arttı sanki ya.
Bir de
Evet.
Aile içerisinde de bu arada, aile içerisinde de bireyselcilik çok arttı. Çekirdek aile içerisinde.
Evet, herkes kendi özüne döndü.
ve bunu meşrulaştıran da aslında pandemi oldu. Normalde ayıplanan şeyler pandemide ayıplanmadığı için pandemiden sonra da artık ayıplanmayacak bir mesele gibi görünmeye başladı.
Hmm.
Mesela evet.
Hmm.
Yani normalde bizim örfümüzde aslında akşam yemeği, örnek veriyorum. Hafta sonları sabah kahvaltısı, e, hafta içleri işte, e, ailenin reisi çalıştığı için vesaire kahvaltı da belki denk gelinemeyebilir ama akşam yemekleri
Hmm. Evet. Hı hı. Ama akşam yemeği fikstir.
Hep birlikte.
aile hep beraber çocuklar, anne, baba hep birlikte oturur yemek yer ama şimdi sanki işten gelen, okuldan gelen, her gelen kendi geldiği vaktinde evet
Evet. Kendi köşesine çekiliyor.
Evet.
yemeğini yiyip odasına çekiliyor.
Evet.
Kendi evindeki.
Hatta yemekler bile ayaküstü olmaya başladı. Atıştırıyor ya da dışarıdan yiyip gelmiş oluyor.
Kesinlikle. Evet.
Hele zaten abi aileyi birleştiren şey nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Fast food.
Kesinlikle.
Dışarıda yiyor millet, eve geliyor.
Sadece zararı
Facebook değil, fast food.
Anne o kadar yemek yapıyor.
değil.
Kızım aç mısın oğlum aç mısın?
Ben o makarnayı evde de yapardım.
Anne ben yedim. Ha. Aha.
Evet.
Ha, gidiyorsun dışarıya o kadar para veriyorsun.
Doğru.
Ama gel gör ki işte kahrolası kapital sistem.
Evet.
E, hakikaten o aile kültürünü bile bozdu ya bir yerde. Dediğim gibi yemek sofraları.
Bir de şu çok komik değil mi? Ben onu evde de yapardım deyince aklıma geldi. Ee, köy usulü serpme kahvaltı.
<chuckles> Evet.
İşte annem usulü menemen.
Aha, ha.
<chuckles> Yani dışarıda evde annemiz yapıyor gerçekten yemiyoruz ama dışarıda aa
Ama dışarıda
Çok lezzetli.
köy usulü serpme varmış hadi gidelim.
biz bence para harcayınca kıymetli oluyor bazı şeyler.
Evet.
Evet, kesinlikle.
Bedava olunca kıymetinin farkına varmıyoruz.
Aslında o da bedava değil bu arada. Günün sonunda yani o rızkı kazanmak için bir emek gösteriliyor aile içerisinde ama.
Ha, ha. Ama işte evde ya. E, evde olunca ne bileyim o kadar cazip gelmiyor
Evet.
Ve şu anda
bize.
Doğru.
zaten, e, kabullendiğimiz nokta şu. Mekana para ödüyorum.
Hmm.
Doğru.
Bu şimdi normalde atıyorum çay nedir ki ya, maliyeti ne olabilir yani? Geçen de altmış beş T L ödedim bir tane çaya.
Hmm.
Ufacık bir çay bardağında. Ama ne oluyor? Mekana para ödedim. Bu sefer psikolojikmen tamam ya hani yani öyle baktığımız zaman sanki
Of, evet.
Manzarası var, boyamışlar.
Hı hı
evet
İşte
hı hı hı.
yani
fotoğraf çekilecek yeri var.
Hı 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 hı
aynen.
Serpme
Sonunda.
Aynen öyle.
Evet.
kahvaltıda da biraz sanırım o hesap insanlar rahatça ödüyor.
Olabilir, evet.
Hmm, evet doğru. Bir de aileyle ilgili bir şey daha soracağım arkadaşlar.
Hı hı.
Yine bak gelişen, globalleşen dünyamızda <laughs> bir kavram daha girdi ki içimize. O da geniş aile, çekirdek aile portföyü. Şimdi biliyorsunuz önceden eskilerde ne vardı? Geniş aile vardı. Evlenirdin zaten sorulmazdı ayrı eve mi çıkacaksın diye. Kayınvalideyle beraber yaşardın ve işte eşinin e, şeyleriyle, kardeşleri yani görümcelerle, görümcelerinle, görümcelerle <laughs> ya da işte başka onların evli aileler varsa her aile zaten bir oda verilirdi. E, evin o odandan ibaret olurdu. Farklı yatak odaları, eltilerinde çoluk çocuk böyle cümbür cemaat yaşardın. Sonra bu sistem değişti. Herkes kendi kabuğuna çekildi.
Bu sistem bence mekansal olarak da değişti. Önceden evler çok genişti arkadaşlar. Şu an evler bir
Evet,
Aa,
artı bir.
kesinlikle.
evet ama bu
Ama
Yok
neden belki böyle
gerçekten.
yani.
olduğu için de bir artı bir oldu.
Belki de, belki de.
Arz talep.
Yani orada kesinlikle arz talep. Yani aileler küçüldükçe hani şey
Evet.
Evler de küçüldü.
diyor, ben de üç tane odada ne yapacağım yani? Hani doğalgazı var, elektriği var, suyu var.
Hmm. Evet, evet.
Bir artı bir zaten iki kişiyim diyor yani düşününce.
Bana yeter. Doğru, doğru.
Doğru.
Ama hangisi hangisine etki ediyor? Yani aileler küçülmeye başladığı için mi evler küçülüyor yoksa evler küçüldüğü için mi ben nerede kimi ağırlayacağıma mı dönüyor olay?
Doğru.
Hmm.
Mesela düşünüyorum şu anda eee, özellikle Rize taraflarında eşimden dolayı artık görüyorum, orada şahit oluyorum.
Hı hı.
Bir odalarını tamamen misafir odası yapıyorlar.
Hmm.
Yani tamamen
Evet.
Evet, doğru.
tek kişilik ya da çift kişilik bir yatak, gardırop oraya düzüyorlar. Ben şu an kendi mantığımla, kendi aile yapımda hiç şahit olmadığım için çok garip karşılıyorum. Yani
Küçükken var mıydı bu arada sizin evinizde misafir odası?
Bizim evimizde ben
Bizde vardı.
çok
şöyle, ben de hatırlıyorum.
Bizde vardı.
Evimizde değil ama köydeki evde vardı.
Ha.
Bir misafir odası vardı ve orada sadece evet giremiyorsa oranın kapısı kapalı.
O odaya girilemez bu arada. <laughs> Yasaklı oda.
evet.
Asla kimse giremez. Misafir geldiğinde hemen direkt o oda hazırlanırdı
Evet,
Bu doğru ama bunu
falan.
evet.
genelde misafiri hani yatılı değil de böyle günlük ağırlama gibi.
Tabii tabii. Tabii.
Hmm.
Hani e, benim söylediğim daha çok böyle yatak, baza hani e,
Hmm.
Ha. O daha çok köylerdeki evlerde oluyor sanırım o dediğin.
gardırop şeklinde. Ama o söylediğin hepimizin kesinlikle bir
Doğru doğru evet.
Evet.
Oturma
ailesinde aynı o var.
Şu an ama yok
grubu ayrı olur onun.
Aynen.
işte mesela bak misafir odası kalktı abi.
<chuckles>
Hobi odası var, çalışma odası var ama misafir odası yok.
Aynen.
Mesela bu komple kalktı.
Evet.
Hani tamam bak bu konuda çekirdek aileyi ben kendimce savunuyorum.
Doğru.
Hani bir mahremiyetin oluyor eşinle, evladınla, çoluğunla, çocuğunla. Artık bunu herkes kabul etti. Kayınvalidelerimiz bile kabul ettiler. Diyorlar ki efendim çocukların işte rahatlığı önemli. Hani onların mahremiyeti, kendileri nasıl rahat ediyorlarsa öyle olsunlar. Çünkü şey muhabbeti de oluyor ya işte karşı cinse karşı yanında muha- şey kıyafetin, giyimin, kuşamın, tavrın hakikaten gerekiyor bir yerde.
Evet evet.
Ee, ama bu durum şeyi de getirmesin arkadaşlar. Çekirdek aile olacağız diye de komple de akrabayı da silip atacağız. Onlarla yılda bir ha bayramdan bayrama görüşeceğiz o da olmasın ha.
Sıla-i Rahim unutuluyor. Evet.
Ya da işte evimizde bir misafir odası da olması lazım yani. Bir onları da bir düşünmek de lazım yani. Misafir çok çıkaka ya.
Ama imkan varsa işte.
E, tabii biraz
Anladın mı?
İmkan mesela ne
Yani
evet.
neyi?
şöyle, yani ya kendi evimden yine pay biçeceğim.
Hı, mesela?
iki artı bir ama hem de küçücük bir iki artı bir.
Hmm.
Hımm.
Yani şimdi ki buna rağmen böyle bir kültür, eee, olduğu için ben atıyorum köşem koltuğumu çift kişilik yatak
Doğru, evler küçüldü. Hımm.
Hmm.
şeklinde aldım. Yani yine buna dikkat ediyorsun ama ne kadar başka şeylere dikkat edebilirsin ki?
Hımm. Hı hı.
Hani imkân dâhilinde derken bundan kastediyorum.
Doğru. Doğru.
Dediğin gibi eskiden evler gayet genişti. Yani, eee, insanlar bir de bu evleri kendileri yaptıkları için kendi malzemeleriyle, kendi imkânlarıyla
Hımm. Doğru. Çoğu evini kendi
Evet, doğru.
evi geniş inşa ediyor, işte fazlası fazladan oda yapıyor, büyük yapıyor vesaire.
yapmıştır ha. Doğru.
Bu imkânı sağlayabiliyordun. Şimdi gel o küçücük evlerde misafire özel oda ayır.
Hımm. Evet, doğru, haklısın.
Çok büyük lüks.
Tam lüksmüş arkadaşlar. Sözümü geri alıyorum. <chuckles> Emma ve lakin.
Ama bence bu konuda yine de a- e, aileler, ebeveynler de çok anlayışlı. Yani şimdi
Evet.
Hımm.
kayınvalideden, kayınpederden bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Onlar da mesela diyorlar ki işte benden uzak olsunlar ama kendileri iyi olsunlar.
Evet. Hımm.
Hani ben zaten arada giderim, bir torun severim, bir iki saat dururum, bir gün kalırım, gece bir gecelik.
Evet.
Çünkü hani çok böyle abartı e, şeyler değil.
Evet.
Hani idare edilebilecek ortamlar yani.
Evet, evet, evet.
E, ama onlar da o konuda dediğim gibi anlayışlı karşıladıkları için bence artık e, imkan meselesinden de ziyade artık şey arz talebe dönüyor yine sanki.
Hımm. Hımm.
Gerek yoka
Evet, tabii ki.
Belki eğer
dönüyor.
Onun da
eski kültürümüze dönecek olsaydık, artık bu saatten sonra olur mu bilmiyorum ama olsaydık mesela evler yine büyük büyük yapılır mıydı? Ki şu anda bile aslında bakma yeni insanların talebi büyük evim olsun. Ya şimdi hadi bir artı bir ama abi kutu gibi ev.
Şöyle söyleyeceğim.
Bir artı birsin de bari odanı
Evet.
Evet.
büyük yap ya.
Var büyük ol.
Şöyle söyleyeceğim. Şimdi mesela örnek veriyorum. Çok da geçmişten bahsetmiyoruz. Benim babaannem şu anda imkanı olsa evlerini yine büyük yapar ve yine hani o misafir odası ayrı, oturma grupları falan ayrı ister, tercih eder.
Heh. Hı. Evet. Ama bir de senin babaannen şeyi de hesaba katar. Çocuklarım, torunum, torbam gelecek, kalacaklar.
Evet.
O yüzden büyük ister.
Kesinlikle ve benim babaannemin evi böyledir şu an.
Kendi için değil. Hah.
<laughs> Şu an benim babaannemin evinde kendi yatacağı yatak odası ayrı, e, iki tane yatak odası var.
Hımm.
İşte kızları geliyor mesela Samsun'dan, halam geliyor kalıyor. İşte bir odası torunu geliyor kalıyor.
Hımm.
<laughs> Yani babaannem evde zaten tek ve onun ayrı odası var misafir için.
Hımm.
Asla da şöyle düşünmez. Ya işte buradaki eşyaları kaldırayım, hani farklı bir şeyler koyayım, öyle değerlendireyim, yok.
Hımm.
Misafir odası oralar yine.
Muhakkak.
<laughs> Ya ama mesela annemde yok.
Ona göre dizayn etmiş.
Bir sonraki kuşakta yok.
Şimdi
O yok, evet.
Yavaş yavaş, aynen.
hepten kalktı zaten, aynen.
Bundan sonraki kuşağı düşünemiyorum, hayal bile edemiyorum.
Şimdi bırak, eee, odaları, hani, normalde atıyorum misafir tabağı ayrı, işte günlük tabak
A!
Evet, tabii tabii.
ayrı. Bu algı da gitgide kalkmaya başlıyor.
Yo, o devam ediyor. Kız o devam ediyor ya.
Bence de kal ama bence bu algı kalkmalı ama.
Bir günlük çeyizde var bu.
Ama başlıyor da
Çeyizde ilk
Hımm.
zaten.
alırken bu arada var. İlk alırken ama bence kullanım noktasında pratikte yok gibi geliyor bana da.
Hımm.
İlk
Evde ne varsa eve misafirde
Evet.
alın, ilk alınırken şöyle alınıyor çünkü kardeşimde de yaşadık.
onu koyuyoruz. Ha, ha.
İlk alın <laughs> kardeşimde.
Ha. Kardeşimiz karşımızda. Karşı. Şey olarak.
Kardeşimde şöyle yaşadık. İşte misafir için kahvaltı takımı, günlük kahvaltı takımı ama kullanırken böyle bir karışık, karışıklık
Ha. Ha, işte.
Ama bence olması
oldu orada.
Ha.
gereken bu ya.
Evet, doğru.
Yani, hani, misafire özendiğin kadar kendine de özen. Hani
Peki bunlar ne kadar ihtiyaç mesela misafire özel?
Biraz masraf değil mi?
Bence masraf.
Ya şimdi o da var.
Çok büyük. Fuzuli masraf arkadaşlar.
Yani kesinlikle.
Zaten çok pahalı her şey ya.
Biraz o da var ya. Tamam, biraz o konuda küçülebiliriz arkadaşlar.
Çok büyük masraf.
Minimale dönebiliriz.
Aynen öyle.
Çünkü hakikaten bak o biraz kültür.
Keşke. Ya, küçülmeye gitmiyoruz ama ya.
Misafir tabağı muhabbeti.
Maalesef.
Ah, gelenekselciliğin en büyük özelliği. Annemde var, hepimizin anasında vardır bence. Atmaya kıyamıyoruz arkadaşlar.
Kahverengi fincan takımı.
Oh, net,
Şöyle kahverengi.
Şu anda, eee, çok
fix.
Porselen fincan
<laughs>
alıp bunu, işte, satmaya çalışıyorlar ya.
takımı.
Vintage diye.
Vintage.
Evet, evet.
Abi babaannenin elbiseleri mi dersin ya da eski işte şeyler mi, tabaklar, çanaklar mı dersin?
Evet.
Onlar hala var. Onlar hala da atmaya kıyamıyorlar. Evlilik mefhumu. Efendim, evlilik sürecini biraz konuşalım bence. Akrabanın aile içerisindeki konumu, yorumu, düşünceleri. Çünkü akraba önemli. Anne, özellikle annenin söylediği meşhur bir laf vardır ya, el alem ne der? O el alem akraba el alemidir arkadaşlar.
Ne der?
Evet.
Çok da el değildir aslında. İçeriden birisidir ama yorumları çok önemlidir. Düğünlerde, cenazelerde, misafirliklerde. Belki de bizdeki misafir, misafir kültürü akrabalar sayesinde olmuş da olabilir bence.
Belki de.
<laughs> Çünkü el alem çok önemlidir bizde o, o laf, tavır.
Belki de. Çünkü evet, kesinlikle öyle. Konuşurken mesela işte bak teyzenin kızına bu bu yapıldı.
Ya da mukayese, aa, en
Sana da şöyle şöyle olsun falan gibi.
Evet. Ya, özellikle, eee, işte, mesela o zamanlar ne vardı?
sevilmeyen, herkesin iç acısı kalıyor.
S B S vardı herhâlde.
Aa evet.
Bir sınava mı girdi? Direkt bütün akrabalar kaç aldı?
Hemen herkes arar.
Aa.
Senin kızın kaç aldı?
<laughs> Hemen.
Normalde aramazsın kardeşim hastayken.
Öğrenciysen sınav notu. Bekarsan ne zaman evleniyor?
Ne zaman evleniyorsun?
Evlendin, çocuk ne zaman? Çocuk var, ikinci ne zaman? Yani akrabaların meşhur ya da o derler ya işte akrabaya ziyarete gittiğin zaman işte halılarını falan desenlerini falan böyle sayıyorsun.
Evet.
O, o hesap oradan geliyor. Bu bütün gençlerin kanayan yarası.
Şimdi şöyle, benim bu noktada şöyle bir bakış açım var. Akrabalarımın hepsini çok seviyorum bu arada.
Hep canımız, ciğerimiz.
Gerçekten hepimiz çok seviyoruz. Hepsinin ayrı ayrı, hepimiz için, için
Evet.
E, tabii ki.
öyle. Ayrı ayrı yerleri var. Ee, eminim hepsi bizim için, bizim iyiliğimizi düşünen insanlar.
E, tabii ki.
Yani bu anlamda suizan yapmamızın da bir alemi yok. Ama e, şu doğru. Olumsuz anlamda işte bizi mesela az önce Rüveydan dediği gibi hiç aramıyorken işte bir sınav sonucu olduğu zaman ne yaptın <laughs> diye hani o bir merak onu çekiyor.
Hmm, hmm.
Ama ben bir de şöyle bir avantaj yönüne bakmak istiyorum. Biz mesela aile binasında oturuyoruz. Ee, kardeşim okula gidiyor, evde yokum. Mesela annemde bir şey olmuş, evden çıkmış ve kardeşim okuldan gelecek. Amcamlar var.
Yani gelecek, anahtarı yok çocuğun, örnek veriyorum.
Hmm.
Kime gidecek?
Hmm.
Hemen amcasına iniyor mesela. Ben bu anlamda da avantajlı olduğunu düşünüyorum.
Yalnız bir şey diyeceğim. Avantaj demişken aile apartmanı avantajlı mıdır gençler? Hadi size hashtagli bir soru.
Ya
Aile apartmanında oturmak avantajlı mıdır, değil midir?
Evet.
birçok kişi buna hayır diyeceğine ben adımı basıyorum şu anda.
Artısı, negatifi, eksisi ne? Ama bence birçok kişi buna negatif diyecek.
Ama şöyle, e, evet diyecek de birçok kişi vardır.
Yani
Çünkü bu
Belki olabilir.
şöyle
gerçekten kültürden kültüre e,
İki tarafı da açık ucu.
değişiyor.
değişebiliyor. Atıyorum doğuda çok farklı, bambaşka. Batıda bambaşka bir aile kültürü var.
Karadeniz'de çok başka.
Aa
Karadeniz'de de aynen
Evet.
evet.
bambaşka. Şu ana kadar hep akrabaların hani böyle daha çok eleştiri ve e, şey yönünü konuştuk.
Gidişatınız.
Hani işte atıyorum yine S B
Hmm.
Hı hı hı
S'deki gibi ne
Negatif
hı.
yaptın şöyle ve negatif tarafını konuştuk ama e, aslında bu algıyı yıkmak isterken tam tersi şu an bu algıyı konuşuyor gibi olduk.
taraflarını mı? Ay evet.
Biz bunların e, doğru olmadığını, aslında yanlış bir algı olduğunu konuşmaya çalışıyoruz. Bu yönleri var.
Evet.
Evet, akrabaların tabii ki hiç kimse kusursuz değil. Hiçbir kurum kusursuz değil. O yüzden aile kurumu da akrabalık ilişkileri de kusursuz değil. Bu negatiflikler var evet ama e, çok fazla avantajlı olan yönleri de var.
Hı hı. Evet.
Biz bu negatifliklere nasıl bir sınır çizmeliyiz? Nasıl bir mesafe koymalıyız? Ee, diğer alanlarda da o kurumu nasıl korumalıyız? Nasıl sahip çıkmalıyız?
Kesinlikle öyle.
Evet, evet.
Aslında bunu düşünmemiz, burada gelişmemiz gerekiyor bence.
Şeyi de hatırlamak gerekiyor ya gençler. Şimdi biz böyle konuşuyoruz, anlatıyoruz ama bir yerde hakikaten sıla-i rahim, Peygamber Efendimiz diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, ömrü uzatır. İşte evi bereketlendirir, rızkını artırır. Yani bu denli de mühim bir şey. Hakeza yine böyle bir hadis de var mı hatırlamıyorum. Hani aramayanı senin araman, akraban seninle küstür ama belki haklı olduğunu düşünüyorsun ama yine de senin onu arayıp o gönlünü alma muhabbeti, bu aslında çok kıymetli şeyler.
Kesinlikle öyle.
Özellikle bunu akrabaya karşı yapabilmek, çünkü zaten en yakınınla, e, tartışma oluyor, gönül koyuyorsun. Dışarıdaki zaten bir yerde dışarıda bırakabiliyorsun ama akraba öyle değil. Bir yerde kan bağın. Haliyle iyi günde de yanında, kötü günde de, cenazende de, düğününde de her zaman yanında olduğu için iyisiyle kötüsüyle akrabaları bu anlamda şey de yapmamak lazım. Yani haksızlık da etmemek lazım. Hani yiğidi öldür hakkını yeme derler ya, o hesap. O yüzden onları çok, e, kestirip atmamak lazım. Çok da akrabaları kestirip atmayacaksın. Çok da burnuna, burnunun dibine sokup hani seni rahatsız edecek boyuta da getirmeyeceksin. Evet, orada itidal dengesini
Yani seviyeyi tutturmak lazım.
Biz akrab kesinlikle öyle.
koruduysan akrabanı seversin.
Biz akraba olarak da aslında o seviyeyi kendimiz korumamız gerekiyor. Yani günün sonunda biz de birilerinin
Öyle.
Evet.
akrabasıyız.
Tabii ki.
Yani benim mesela şimdi işte ne bileyim teyzeme, dayıma, işte amcama, yengeme ya da kuzenime hani gidip de böyle onun işine karışıyormuş gibi değil de varsa bir ihtiyacı sonuna kadar yanında olmak, var yapmışsa bir yanlış.
Hı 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 hı. Evet.
Çünkü burada da şöyle bir şey var. Emri bil maruf, nehyanil münker dediğimiz şey var.
Evet.
Akraba olarak bu bizim üzerimize bir vazife aynı zamanda. Doğru. Her insanda olduğu gibi akrabalarımızın üzerinde de bir vazife.
Evet.
Bunun dışında eleştirel değil, yapıcı bir eleştiriyle yaklaşarak varsa bir olumsuzluk ama
Evet.
Hı.
olumlu noktasını ben daha çok yaşadığım için benim hatta şöyle söyleyeyim yani arka, bedava arkadaşım kuzenlerimdir.
Hı. Hı hı.
Yani onlar benim bedava
Hı.
Evet.
arkadaşlarımdır. Ben
<chuckles>
Ama evet, doğru.
öyle bakıyorum.
Çok güzel ama.
Dolayısıyla yani aramızda çok çok başka bir ilişki var onlarla. Dostluk, kardeşlik yani akrabalığın dışında bunu da korumanın çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı, hı hı. Evet, evet.
Çünkü günün sonunda yarın öbür gün hani bu el alem dediğimiz aslında dışarıdaki insanlardan bahsediyoruz.
Hı hı.
Ne bileyim işte Büşra ben yarın öbür gün seni göremeyebilirim ama akrabam benim her zaman yanıma koşabilecek mesafede olmalı yani.
Evet. Evet, evet, evet.
Ben en azından böyle hissediyorum kendi bakış açımla.
Evet, çok doğru.
O yüzden e, Peygamber Efendimizin de tavsiyesi üzerine gerçekten bu bir sünnet aynı zamanda.
Evet.
E, sıla-i rahim gerçekten çok önemli. E, ve birbirimize karşı saygımız. Yani dedi, az önce dediğim gibi yapıcı eleştiri noktasında eğer varsa bir problem ama yoksa zaten <laughs> güllük gülistanlık her yer.
Evet, ya her zaman her ilişkide gerek ailede, arkadaşta, akrabada, şurada burada olacaktır. Ama bir yerde başta aileyi ve aileyle beraber büyük aile olan akrabayı çok da kestirip atamazsın. İstesen de bunu yapamazsın.
Evet.
Yapma da zaten, iyi olmaya çalış, toparlayıcı olmaya çalış. Sen daha iyi olursun. Ee, o yüzden şey yapalım. Yani konumuzu toparlayacak olursak aile bizim için hem bir Türk kültürü, Türk örfü hem de İslam için çok kutsal bir kurum. Bu kurumu koruyup muhafaza edebilmek lazım. İsterse yıl iki bin beş yüz olsun, isterse üç bin, dört bininci yıl olsun. Ne kadar bu durum süreç değişirse değişsin, dünya çapında bence aile yapısı olarak Türk aile yapısı bir numaralı bir aile yapısı.
Kesinlikle.
Hala da hamdolsun bunu, e, yaşatıp gösterebiliyoruz dünyaya. Hala bu konuda imreniliyoruz. Ne kadar bazı pürüzler, aksaklıklar ya da değişen dünyada işte bireysellikler ortaya çıkmış olsa da hamdolsun bu yapımızla övünebiliriz. İnşallah, e, bu aksaklıkları da yine işte özümüze dönerek kimliğimize, e, örfümüze ve en başta dinimizin, e, emirlerine, dinimizin, e, etik, e, yaşayış şekline, tavsiyelere dönersek bence güzel, mutlu bir aile yapısını devam ettirebiliriz ilelebet.
Tavsiyelerine.
Ne kadar, e, teknoloji ilerlese de, modernleşsek de, çağa atlasak da bu değişmeyecek number one özelliklerden bir tanesidir bu kurum diyelim.
O zaman şu ayrıntıyı da girelim.
Hı.
Akraba akbaba değildir.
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 <laughs> Tebrik ederim.
Değildir.
<laughs>
Bugünlük bu bölümümüzü bu şekilde tatlı tatlı minnoş minnoş aile üzerinden, geleneksel anlamda aile üzerinden kapatmış olalım. Daha birçok mevzu konumuz var. İnşallah onu da bir sonraki farklı bölüm, şey, bir sonraki bölümümüzde konuşmuş, mütalaa etmiş oluruz. İlk bölümümüz heyecanlıyız.
İnşallah.
Sürçülisan ettiysek affola. O anlamda yorumlarınız bizler için çok çok değerli. Hele ki bu ilk bölüm için geri dönüşleriniz bizim için çok çok önemli, kıymetli. Ne yazarsanız okuyacağımızdan emin olabilirsiniz.
Ve heyecanla okuyacağız.
Ve evet ve ikinci dönem, ikinci dönemdir, ikinci bölüm muhakkak bir geri dönüşü olacaktır.
Evet.
Ee, o yüzden teşekkür ederiz diyoruz ve
Teşekkür ediyoruz.
Kendinize iyi bakın.
programımızı bitiriyoruz.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olunuz.